Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tamamen orta kafa gol. Çok fazla kişi deniyor arkadaşlar bu taktiği ve bu taktikle oynamaya çalışıyor. Biz de bu taktiğin doğrusu nasıldır, nasıl oynanır arkadaşlar herkese bugün göstereceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar önemli olan burada şu. Kafa vurabilecek güzel oyuncularımızın olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Darwin Nunez. Güzel kafa vurur, yapıştırır, atar. İkincisi Dzeko arkadaşlar. Üçüncü olarak da Lukaku'yu deneyeceğiz arkadaşlar. Lukaku'yu kullanacağım. Hemen hızlıca şöyle yükseltiyorum Lukaku'yu. 35. seviye yap veriyorum arkadaşlar hızlıca. 93'lük bir oyuncu oldu. Geliştirmeden şöyle hemen iki tane oyuncu basacağım. Lukaku'nun üzerine bir Kovac'i basalım arkadaşlar. Bir de hemen bir MF kartı basacağız. Sonra özelliklerini vereceğiz. Hızlı bir şekilde maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Patrick Schick'i basıyoruz şöyle. Geliştir diyoruz. Lukaku görmüş olduğunuz gibi 99'luk bir oyuncu oldu arkadaşlar. Fiziksel mücadelesi çok yüksek. Kafa vuruşu şöyle 90 yapıyorum. Fizikseli 99 <laughs> yapacağım. Arkadaşlar Lukaku'yu biraz hızlandırabiliriz. Arkadaşlar onun dışında başka Lukaku'da ne olabilir? Şöyle zıplamasına bakalım. Zıplaması 81. Neyse onlara dokunmayacağım. Dayanıklılığına falan dokunmayacağım. Yedek bende dolu. Hızı 90 olsun. Kafa vuruşu da 91 olsun hadi arkadaşlar. Madem kafa vuruşu üzerine kurulu bir video yapacağız. Görüyorsunuz 99'luk bir kart oldu arkadaşlar Lukaku. Hemen şöyle Lukaku'yu da yedekler arasından çekip şuraya koyuyorum. Arkadaşlar ve şöyle yedeklerde bakıyorum arkadaşlar. Evet, iki tane yedek forvetimiz var. Acaba bir de arkadaşlar Abraham'ı mı yükseltsek diyeceğim de Nunez de iş yapar. Bunların yanında hızlı bir oyuncu olsun. Varsayalım, dokunmayalım arkadaşlar. Ve çok merak ediyorum bu takım nasıl oynayacak arkadaşlar. Full böyle kafa, orta kafa gol, yani o şekilde oynayacak bir takım. 5-2-3 dizilişini tercih ettim. Beklerim bindirdiği için arkadaşlar. Orta sahalarım destekler diye düşünüyorum. Beklerim bindirir, ortaya açarız. Dzeko'yu merkeze koydum arkadaşlar. Aralarında kafa vurma konusunda en güçlü o. Lukaku ile Nunez de hızlı oldukları için kanatta iş yapacaklar diye düşünüyorum. Bakalım rakibi arasın, rakip bulsun, görelim. Evet arkadaşlar, karşımıza MRC United diye bir rakip geldi. Rakip Efsane 2 klasmanından geliyor gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Kadrosu da fena olmayan bir rakip gelecek gibi. Tabii ki bize göre güç anlamda biraz daha düşük bir rakip olabilir. Bizde de Lukaku, Dzeko, Nunez üçlüsü var ileride. Bakalım arkadaşlar, ben de ileri attım. Bir tık yedek kadroyla çıkmış sayılırım. Neyse. Rakibin kadrosunu inceleyelim. Taktiğini görelim arkadaşlar. Kanatta bize müsaade edebilecek mi? Çok da iyi değilmiş arkadaşlar. Bu rakibin kadrosu çok da iyi değilmiş. 1662 overall diyor. Bizle arasında ciddi fark <laughs> varmış yani. Böyle bir şey beklemiyordum ama olsun. Yine de biz göreceğiz arkadaşlar. Oyuncularımızın kanada inip orta yaptığında nasıl kafa vurduklarını. Şimdi Lukaku'ya doğru. Lukaku vuramadı. Eksi puan aldı benden.
Bu rakibe karşı kafa vuramadı yani. Bak buradan benden eksi puan alıverdi arkadaşlar Lukaku. Rodrigo, Barella. Arkadaşlar bu oyuncular ceza sahasına girdiklerinde hani güzel bir şekilde bitirip goller atabilecek oyuncular da aynı zamanda. Böyle özellikleri de var yani. Şimdi Dzeko bıraktı Lukaku'ya doğru. Lukaku Dzeko'ya bir orta gelecek arkadaşlar. Nunez'e geldi. Nunez, Emiliano Martinez. Tabii ki konsepte yönelik oynamaya çalışıyorum. Normal pozisyon geldiğinde de atarım arkadaşlar. O da ayrı. Konsepte yönelik de oynamaya çalışıyoruz ama. Evet, solda Mendy. Mendy şöyle çek topu. Mendy'nin ortası. Darwin Nunez. Out. Kaleyi tutturmak da önemli arkadaşlar. <laughs> Kafa vurmaktan ziyade kaleyi tutturmak da önemli oluyor. Aslında daha böyle kanatlı ve bekli bir taktik kullansak daha iyi de olabilirmiş ama yani beklerimiz bir nebze de sonuçta yorulacak arkadaşlar ve orta açamaz hale gelecekler muhtemelen. Lan Vlahovic az daha golüyordum vallahi rakipten. Evet, Dzeko indirdi. Rodri bıraktı Lukaku. Hakan. Solda Mendy'ye doğru. Mendy ortası geldi. Lukaku üst direk. Arkadaşlar üst direkte patladı ya. İnanamıyorum, yine kaçırdık. <laughs> Yine kaçırdık arkadaşlar. Ya böyle arkadaşlar hani eğer çok iyi top çeviremiyorsanız birçok kişinin yaptığı gibi böyle bir orta kafa taktiği kullanacaksanız arkadaşlar, görüyorum bazen adam Depay'la ya da ne bileyim işte adamın kadrosunda Depay var ya da Felix'le bile gördüm arkadaşlar. Adamda Felix var, tamam mı? Herif orta kafa gol yapmaya çalışıyor. Felix'le arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Felix'le. Yani en azından doğru oyuncu seçin arkadaşlar yani. Hani o konuda size bir <laughs> yol göstersin diye de çektim videoyu. Rodri, Dzeko, Nunez, içerisi Şampiyonlar Ligi gibi onlardan bir tanesi kafayı vurur. Rodri yine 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 bulamadık kaleyi. Kafayı vuruyoruz ama topu kaleyle buluşturamıyoruz arkadaşlar. Buluştursak gol gelecek. Neyse, sıkıntı yok. Denemeye devam ediyoruz. Rodrigo sağda, Dušan Vlahovic, Bellingham tekrar Vlahovic'e. Vlahovic güzel vurdu vallahi, tebrik ederim. Arkadaş imkansızlıklar yokluklar arasında güzel pozisyonlar buluyor. Fena oynamıyor diyebiliriz arkadaşlar. Kadrosu çok iyi değil yani. Ona yönelik söylüyorum. Şimdi Darwin beklesin beki. Fiziği çok yüksek bir oyuncu. Dumfries en arkaya açsın. Lukaku. Yani arkadaşlar yani az mı basacağız, ne yapacağız anlamadım ki. Sürekli bir out, sürekli bir out. Yordun beni kardeşim be. Dumfries, Jordi Alba. Lan yine top dışarı çıkmadı.
Bellingham. Bellingham çok kötü döndü. Allah'ım ya Rabbim, gol yedik adamdan. Arkadaşlar tebrik ediyorum vallahi adamı. Gol yedik yani. Şu rakipten gol yedik <laughs> arkadaşlar. Neyse biraz ciddileşmemiz lazım arkadaşlar. Maç vallahi sıkıntılı noktalara gidiyor yoksa yani gördüğüm kadarıyla. Biraz ciddi oynayıp golü yazmamız lazım. Edin Dzeko. İlla normal oyunumuzu oynatacak yani rakip bize. Biz taktik olarak iyi bir taktik seçmemişiz arkadaşlar. İkinci yarıda bir taktik değişikliği yapayım ben. Yani şöyle kanatlı manatlı bir şey seçeyim bari. Çünkü bu şekilde orta açamıyorum yani. Çok doğru bir taktik tercih olmamış. Hani bekler yeteri kadar bindiremiyor beklediğim kadar. Şimdi 5 defans taktikler arasında buna uygun bir taktik var mı? 4 defansta. 4 defansta arkadaşlar kanatlı taktik. 15 saniye kaldı. Hızlı karar vermem lazım. Ama 3 forvet oynatamıyorum. Neyse dursun arkadaşlar. Üçünü de bir arada sahada tutamıyorum yani. Böyle de bir sıkıntı var. O yüzden çok kurcalamayacağım. Pedri'yi bıraktı. Bellingham, Ronaldinho. İkinci yarıda şu rakibi bir yenelim arkadaşlar da. Yine de kafa vurduğunu gördük yani adamların. Hani bak Vlahovic de olur arkadaşlar. Vlahovic de güzel fizikli oyuncudur. Hızlı, hızlı oyuncudur Vlahovic. Yani bitiriciliği 10 numara iyi olmasa da kullanılır. Ben Vlahovic ile ilgili videolar çekmiştim biliyorsunuz. Size tavsiye ettiğim videolarım vardı. Koş kardeşim Hakan. Ver sola. Ferland Mendy. Dzeko'ya doğru Edin. Vuramadı. Vay anasını vay. Vuramadı arkadaşlar. Dzeko topa vuramadı. İnanabiliyor musunuz? Nunez'e pasımız offside. Offside. Daha iyi ortalar açmamız lazım. Topu arkadaşlar çizgiye indiğinizde çekip orta açarsanız çok daha iyi olabiliyor yani. Onu da söyleyeyim size. Ama Dzeko bomboş yani. Burada oynamazsak gerçi alamadı topu da. Bu pozisyonlarda oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Hani orta açayım diye şey yapmıyorum ama geçmedi. Hadi aldık mı? Rodri, Hakan, Duşan. Allah Allah. Adamlar offside'e takılıyor sürekli. Aslında ofansif farkındalıkları da iyi ama hani nasıl offside'de kalıyor bu oyuncular anlamadım yani. Hepsinin ofansif farkındalıkları da yüksek oyuncular. Yani ofansif farkındalık bu işe de yarıyor arkadaşlar. Hani oyuncunun offside'da kalmamasına da sağlıyor. Yani <laughs> golümüzü atalım da kafamızı rahat oynayalım arkadaşlar. <laughs> Darwin Nunez'i çok seviyorum ya. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu arkadaşlar. Kalitenin aha babası Darwin Nunez. Yani 70-80 level yapılmayı hak eden bir adam. Gerçekten hak eden bir adam.
Yani çok daha iyi noktalara getirebilirsiniz oyuncuyu. Biliyorsunuz ki Allah orada oynadı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar oyuncuları güç, yani level arttırmak oyuncuya yıldız basmaktan daha çok getiri sağlar. Siz yıldızla belli başlı özellikleri yükseltebilirsiniz ama bir oyuncuya level bastığınızda o oyuncu daha iyi noktalara getirmeniz mümkün arkadaşlar. O yüzden kesinlikle XP kartı elde etmeye çalışın arkadaşlar. Çok önemli. Euro elde etmeye çalışın. Kanalımda arkadaşlar nasıl bunların hızlı hızlı kasılacağı ile ilgili video var. İnceleyebilirsiniz merak eden arkadaşlar için. Rakipten de bir orta gol gelecek gibi. Lukaku çevirdi. Edin Dzeko. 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 Dzeko kanada indi. Ama Dzeko'yu orta açmamız <laughs> lazım bizim. O yüzden kanada inecek adam sen değilsin Dzeko'cum. Mendy çok güzel döndü. Orta geldi. Lukaku. Emiliano Martinez. Arkadaşlar Kolo Muani diye bir oyuncu var. Bilenleriniz vardır. Kolo Muani'yi de kullanabilirsiniz. Bu tarz bir şey için. Abraham'ı da kullanabilirsiniz. Direkt de patladı. <laughs> Edin Dzeko bitirdi. Dönem pozisyonunda bitirdi arkadaşlar. Vallahi güzel bir gol. Ben bunu kafa golü sayarım bu arada. Kafa golü olmuş kadar oldu yani bana göre. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Dzeko bıraktı Lukaku. Lukaku Ferland Mendy'ye. Dzeko'yu göreceğiz şimdi. Edin Dzeko vuramadı. Oğlum bu adam koşarak kafa vuramıyor ya. Çok ilginç gerçekten. Rodrigo. Güzel kestik. Güzel. Kanat. Çık oğlum, kanada çık. Heh. Dzeko gir ceza sahası içine. Lukaku'ya mı şişirelim bu sefer de? İndirsin kafayla. Nunez vursun. Olmadı. Arkadaşlar bu oyuncular böyle ağır vasıta oyuncular. Yani bunlarla ya kaleye sırtınız dönük oynayacaksınız ya da böyle orta açıp kafa atacaksınız. Arkadaşlar bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Artık başka total football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.